Can dostum, şimdi sana bu Türk tarih yazımı ile ilgili olarak adım atışımızın başlangıcını anlatacağım. Şu gördüğün kitap 2004 yılında basıldı. Türk Devrimi İdeolojisi diye ve bu kitapta yalnızca ideoloji konusunu işledim ve 12 ilke üzerinden yola çıktım. Kitap basıldı, dağıtıldı, eleştiriler gelmeye başladı. İlginç eleştiriler. Türk devrimi nedir? Devrim mi yapacağız diye soranlar oldu. Tabii anlayamadım ilk başta. Kitap ideoloji üzerindeyken devrim mi yapacağız sorusu bana garip geldi. Ama daha garibi Türk devrimi kavramını bilmeyen bir toplumla karşı karşıya olduğumu gördüm. Biraz araştırınca anayasada Atatürk ilke ve inkılapları diye bir tabir gözüme çarptı. Dedim ki Atatürk hiçbir zaman Atatürk inkılabı ya da Atatürk devrimi diye bir kavram kullanmadı. O her zaman Türk inkılabı kavramını kullandı. Bir gariplik vardı bu işte. Anladım ki toplum tarihi bilgilerden yoksun ya da çarpıtılmış tarihi bilgilere sahip. Bunların sebeplerine girmeyeceğim. O zaman ne yapmam gerekiyordu? İdeoloji dışında tarihsel bölümlere girmem gerekiyordu. Ve yıl 2017 kitap dizisine başladık. Yine aynı isim Türk Devrimi ve İdeolojisi. Ancak burada birinci ciltte anlattığımız konu genel bir bakıştı. Osmanlı Devleti'ndeki ideolojiler, Türk devriminin fikir ocakları, Türk devrimindeki fikir hareketleri, kadro hareketi örneğin, daha sonra Türk devriminin sosyal tarihi içerisindeki yeri ve ilginç bir şekilde Kemalizmin ideoloji olmadığını ortaya koyan bir üretim yaptım.
Daha sonra diğer ciltlere geçtim ve bugüne kadar toplamda 7 cilt tamamlanmış oldu. Bundan sonraki izletilerde diğer ciltlerle ilgili de bilgi vereceğim size.